Onuk İnşaat katkılarıyla Yandaş Medya TV'nin düzenlediği birinci geleneksel halı saha turnuvasının ödüllerini şimdi dağıtacağız. Dün akşam maçlarımız sona erdi. Evet, bu arada Hanzade Spor 3. olarak turnuvayı tamamladı. Teknik Şap 2. oldu ve Dereboyu Spor da turnuvanın şampiyonu oldu. Ve kaptanlarımız da burada. Hanzade Spor Gökhan Göçmen, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın Gökhan?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Turnuvayı değerlendirirsen neler söylersin? Bugün de 3. olarak buradasınız.
Yani turnuva çok güzeldi. Turnuvaların devam etmesini isteriz. Ya biz mutluyduk. Kavgasız, gürültüsüz. Çok güzel bir maç trafiği geçti hepimizin arasında. Yeni arkadaşlarla tanıştık. Güzel bir ortam oluştu. Burak kardeşimiz, Hikmet abimiz sağ olsun.
Evet.
Yandaş Medya TV olarak da sizlerle tanışma nasip oldu bize de. Biz mutluyuz. Şampiyon olduk. Şampiyon olamadık. Gönlümüzde hep şampiyonluk yatıyordu.
<laughs> Evet.
Üçüncü olduk diyelim. Bir dahaki sene inşallah daha güzel hazırlanarak <clears throat> şampiyonluğu kovalayacağız.
İnşallah, tebrik ediyoruz tekrardan.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Teknik Şap adına Hikmet Altıntaş geldi kaptan olarak. Hikmet abi, senin de duygularını almak istiyorum.
Öncelikle Yandaş Medya'ya ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyon için gerçekten çok başarılıydı kendi görüşme göre. Çünkü Balıkesir'de böyle bir organizasyon ilk defa oluyor diye biliyorum. Bu geniş çapta olan. Maçlar güzeldi. Tebrik ediyorum ben Dereboyu'nu. Şampiyonluk onların oldu. Ama önemli olan gönüllerde şampiyon olmak.
Dostluk kazandı değil mi abi?
Dostluk kazandı. Bir daha devamı olursa yine katılır. Yandaş Medya'ya her türlü desteğimizi sağlarız.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Evet, şampiyon takım tabii ki Dereboyu Spor. Kalecimiz de burada kaptan olarak Burak. Sen neler söylersin?
Vallahi ben ne diyeyim, asıl çok güzel bir organizasyon. Sonuç olarak şampiyon olduk. Ama onun dışında inanılmaz elit bir organizasyondu. Böyle bir şey Balıkesir'de yoktu. 25 yıldır top oynuyorum ben.
Hı hı.
Böyle bir organizasyon yok. Tabii ben halı sahalara katılmayan bir insanım. Halil benim çocukluk arkadaşım.
Hı hı.
Hatta ısrarla katıl katıl katıl. Son cumaya kadar takım çıkarabildik ve şampiyon olduk.
Tebrik ediyoruz.
Mutluyuz. Teşekkür ediyoruz. Ödülü aldık. Ödül takım adına alıyorum. Hepsine teşekkür ediyorum.
Evet, son olarak tabii ki Yandaş Medya TV'nin genel yayın yönetmeni Halil Onuk duygularını almak istiyorum. Sen neler söylersin Halil?
Evet Hakan abi, ben Gökhan'a da Hikmet abiye de burada turnuvaya katıldıkları için çok teşekkür ederim. Dostluk çerçevesinde tamamlandı turnuvamız. Benim en büyük temennim buydu.
Evet.
İlk turnuvada problem asla yaşamak istemedim.
Çıkmaması.
Evet, sakatlanan arkadaşlarımızın olmaması da beni çok mutlu etti açıkçası.
Hı hı.
Yani 3 takım da bence birinci olabilirdi burada.
Evet.
Yine beraberler. Bence bundan sonra da beraber maçlar da yaparlar. Önümüzdeki yıl turnuvalara hazırlanırlar.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Kazanan dostluk oldu. Sloganımız böyle olsun. Biz takımını kur gel demiştik. Onlar da bizi kırmayıp kurdular sağ olsunlar.
Kurdular, geldiler.
Naçizane küçük bir de ödüllerimiz vardı. Onlara da takdim edelim istersen Hakan abi.
Evet, yavaş yavaş.
Evet, Hanzade Spor'un 5000 lirası vardı.
Hanzade Spor
Takım kaptanı Gökhan'a, evet, onu teslim edelim.
Gökhan'a şöyle
Teşekkür ederim.
5000 lira olarak takdim edelim.
Gökhan, ayağına eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Evet, teknik şapa sen takdim edebilirsin.
Evet, Teknik Shop'ın 10.000 lira bir para ödülü vardı. Onu da Hikmet abiye takım kaptanı olarak teslim edelim.
Ben bütün takım arkadaşlarıma canı gönülden onları tebrik ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Bu onların emeği sonuçta. Size de teşekkür ediyorum.
Evet.
Biz teşekkür ederiz abi.
Dere Boyu Spor'da Burak şöyle oturmuş olalım seni.
Evet.
Halil'le beraber sana.
Evet Burak, 15.000 lira kazandın. İnşallah
<laughs>
Vallahi Kuşadası tatil param çıktı.
takım için güzel şeyler olur.
<laughs> Kuşadası
<laughs>
Hadi sen de şöyle istersen fotoğraf da alalım.
tatil paramız burada. Tatil paramız burada arkadaşlarla beraber.
Evet Burak abi de benim eldiven sözüm var.
Aynen, eldiven sizdeydi.
Onu diğer kaleciyle beraber alacağım inşallah.
Evet.
Evet, kaliteli bir eldivendi. Onu da atmak istedim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Güle güle harcayın.
Vallahi.
O zaman 3 kaptanı da böyle alalım.
Beraber alalım.
Gel Hikmet abi. Gel bakalım. Gel abi.
Biz çıkalım, siz kalın sadece.
Ben şu paraları koyayım.